Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok ağır bir haberi paylaşmak için buradayım. Futbol dünyası hepimizin yüreğini yakan bir kayıp yaşadı. Diogo Jota, Liverpool'un ve Portekiz'in sevilen yıldızı, henüz 28 yaşında trajik bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Onunla birlikte ağabeyi Andre Silva da bu kazada vefat etti. Bu video Diogo'nun anısını onurlandırmak ve onun hikayesini hepimize bıraktığı izleri konuşmak için. 3 Temmuz 2025 sabahı İspanya'nın Zamora bölgesinde A52 karayolunda korkunç bir kaza yaşandı. Diogo Jota'nın kullandığı Lamborghini sollama sırasında lastik patlaması nedeniyle yoldan çıktı ve alev aldı. İlk raporlara göre kaza sabahın erken saatlerinde henüz gün ağarmadan gerçekleşti. Ne yazık ki Diogo ve ağabeyi Andre Silva olay yerinde hayatını kaybetti. Soruşturma devam ediyor ama bu detaylar bile hepimizi derinden sarstı. Diogo Jota sadece bir futbolcu değildi. O sahada tutkuyla koşan, taraftarların sevgilisi olan bir yıldızdı. Ama aynı zamanda bir eş, bir baba, bir kardeşti. 22 Haziran'da sadece 10 gün önce sevgilisi Rute Cardoso ile evlenmiş, mutluluğunu hepimizle paylaşmıştı. 3 çocuğuyla kurduğu bu güzel hayat ne yazık ki bir anda elimizden kayıp gitti. Porto'da başlayan kariyeri, Wolverhampton'daki yükselişi ve Liverpool'daki unutulmaz anları, Jota her zaman sahada fark yaratan bir isimdi. Golleri, asistleri, o bitmek bilmeyen enerjisi ama saha dışında mütevazi ve samimi kişiliğiyle de kalplerde yer etti. Onu izlerken hepimiz bir şeylerin mümkün olduğuna inanırdık. Bu haber futbol dünyasını adeta durdurdu. Liverpool, "Diogo'nun kaybı hepimizi yıktı" diyerek bir açıklama yaptı. Portekiz Futbol Federasyonu onun saha dışındaki insanlığını övdü. Taraftarlar Anfield'ın önüne çiçekler bıraktı. Rakipler bile sessiz kalmadı. Manchester United taraftarları, eski takım arkadaşları, herkes Jota için bir şeyler söyledi. Ruben Neves'in "Seni asla unutmayacağım" sözleri hepimizin hislerini özetliyor. Bu futbolun ne kadar birleştirici olduğunu bir kez daha hatırlattı. Diogo Jota 28 yıl gibi kısa bir sürede hepimize çok şey kattı. Golleriyle, gülümsemesiyle, ailesine olan sevgisiyle onun hikayesi hayatın ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha hatırlattı. Lütfen sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın. Onlara sevdiğinizi söyleyin. Çünkü hiçbir anın garantisi yok. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ama daha önemlisi lütfen yorumlarda Diogo için düşüncelerinizi paylaşın. Onun anısını birlikte yaşatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.